Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde soru cümlesi ve ünlem cümlesini ele alacağız. İkisini zaten biliyoruz. Biz sadece hatırlatma yapacağız arkadaşlar. Ve etkinliklerimizi yapacağız. Evet, başlıyoruz. Öncelikle bilgimiz şöyle. Herhangi bir konuda bilgi sahibi olmak veya bir işin gerçekleşip gerçekleşmediğini anlamak ve öğrenmek için kurulan cümlelere soru cümlesi denir. Yani burada herhangi bir konuda bilgi sahibi olma fikri var. Bir de bir iş gerçekleşti mi gerçekleşmedi mi bunu öğrenme isteği var. Bu nedenle soru sorarız. Buna da soru cümlesi diyoruz. Soru cümlesi sonuna soru işareti konur. Bir cümleye soru anlamı ne, nasıl, kaç, hangi gibi ve benzeri sözcüklerle de katılabilir. Mi, mı, mısın, misiniz gibi eklerle de kazandırılabilir. Hangi okula gidiyorsun? Burada bir öğrenme isteği var. Evet, soru ekleri sözcükten ayrı yazılır. Mı, mi, mısın, misiniz? Bunlar ayrı yazılıyor arkadaşlar. Ünlem cümlesine peki sevinç, kıvanç, acı, korku, saçma gibi duyguları, şaşma gibi duyguları ifade eden cümlelere ünlem cümlesi denir. Ünlem cümlelerin sonuna ünlem işareti konur. Hey, buraya bakın gibi seslenme, sevinç, acı, korku, şaşma gibi bunlar var. Evet. Eyvah, çorba taştı. Ünlem. Of, yine kazanamadık. Ünlem. Uçağın saat kaçta? Soru. Tüh, son otobüs kaçtı. Ünlem. Yeter artık. Ünlem. Ay çok şirin. Ünlem. Oh, sonunda yetiştim. Ünlem. Çabuk buraya gel. Soru değil bu. Bu yine ünlem. Yani canın ne yemek istiyor? Soru. S yani. Burada çabuk buraya gel. Kızgınlık, sinirlilik var. Emellerin evi hangi semtte biliyor musun? Soru. Fulya toplan neden gelmedi? Soru. Deneme sınavındaki 5. soru hatalı mı? Soru. Yaşasın, tatile çıkıyoruz. Ünlem. Vah vah, çok üzüldüm. Ünlem. Çamaşır hala kurumamış mı? Soru. Ay ah, ayağım sıkıştı. Ünlem. Çok korktun mu? Soru. Hep soru işareti yapıyorum. İmdat, beni çıkarın buradan. Ünlem. Tıklıyorum bakalım. Ü, Ü, S, Ü, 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 S. S, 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 Ü, Ü, S, Ü, S, Ü. Evet, bu şekilde arkadaşlar ünlem soru şeklinde yaptık. Devam edelim bakalım. Aşağıda verilen cümlelerdeki altı çizili sözcük veya söz grupları cevap olacak şekilde örnekteki gibi soru cümleleri yazalım. Tuğba babasının yolunu gözlüyordu. Kim babasının yolunu gözlüyordu? Yarın konsere gideceğiz. Yarın nereye gideceksiniz? Yaz mevsiminde açık renkli elbiseler giymeliyiz. Yaz mevsiminde nasıl elbiseler giymeliyiz? Parkta köpeğim Tarçın'ı gezdirdim.
Köpeğimin adı nedir? Yani köpeğinin adı nedir? Ne? Yani böyle mi sormalıyız? Yani şöyle, İlla ki kim babasının yolunu gözlüyordu? Bu mu yani? Okul servislerine sırayla okul servislerini nasıl binmeliyiz? Kim 3. sınıfa geçti? Hastaneye kimi ziyarete gittin? Koşu yarışı saat kaçta başlayacak? Köpek Orhan'ın bacağını ısırmış. Köpek kimin bacağını ısırmış? Gece yarısı gök gürültüsüyle uyandım. Ne zaman gök gürültüsüyle uyandım? Şeklinde sorabiliriz. Ha öyle. Yani işte soru olması için uyandım demezsin değil mi? Uyandım bak ha. İşte bu. Ne zaman bunu demek istedim yani. Ne zaman gök gürültüsüyle uyandın? Köpek kimin bacağını ısırmış? Tamam. Hastaneye kimi ziyarete gittin? Bu şekilde soracağız. Tamam. Yarın nereye gideceğiz? Yaz mevsiminde nasıl elbiseler giymeliyiz? Evet, doğru yapmışız. Parkta kimi gezdirdin? Heh. Evet, parkta kimi gezdirdin? Bu şekilde arkadaşlar sormalıyız. Devam ediyoruz. Olumlu, olumsuz soru cümle. He, tamam. Sütlü tatları çok severim. Olumlu. Kardeşim ona aldığım bisküvileri yememiş. Olumsuz. İmdat, beni kurtarın. Ünlem. Sınavda başarısız olurum korkusuyla uyuyamadım. Olumsuz. Bülbül gülün dalına konmuş. Olumlu. Yarın hava durumu nasıl olacak acaba? Soru. Muğla'da mandalina bahçesine gittik. Olumlu. Yetişin, hırsız var. Ünlem. Ağabeyim ağaçtan vişne topladı. Olumlu. Bana patenle kaymayı öğretir misin? Soru. Bu şekilde arkadaşlar yapmış olduk. Hepsini toparlamış olduk. Evet. Bittim burada. Evet. Burada bırakalım. Bir sonraki dersimizde zaten 5N 1K kuralına geçeceğiz. Evet. O derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.